Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en inanılmaz vuruşlara bakıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel şeyler var. Bu tarz videoların devamı için videoyu bir beğeni bırakabilirsiniz. Sizler de beğenilerinizi attıysanız haydi şimdi videoya geçelim. Haydi başlayalım. Oo, uçuş videosu. Bir daha uçtu. Aha, gördü adamı.
Why did they even play that?
Adamın hiç haberi bile yok ha. Bir tane daha mı var? Aha aynen. Oo, onu çok iyi vurdu. Evet, takım savaşı arkadaşlar. Bu direkt takım olarak girmişler. Tertemiz sprey. Vuramadı. İşte şimdi vurdu. Helal. Vallahi helal olsun. Lütfen düşündüğüm olay olmasın. Geçmiş olsun. Yalnız adamın kostümü çok güzelmiş ya. Ve kostümün arkasında gözlük vardı, gördünüz mü, siyah. O çok iyiymiş. Evet. Victor Reis işaret fişeğini salladı. Yerine yattı. Aha geldiler. Ha, pusu kurdu, tamam. Bu dayı çıktıysa tamamdır zaten. Aha, hareket başladı. Arabayı mı çalacak, arabaya mı binecek? Arabaya bindi. Bir tanesi dışarıda kaldı onlardan. Ana, reisin hiç kimsesi kalmadı. Adam da şaşırdı. Aga be. Ayda. Bir daha aynısı oldu. Tamam, mükemmel fikir. Bomba. Düşündüğü şekilde olursa harbiden çok... Haydi bakayım, uçuş gerçekleşti. Tek vuruş. Helal.
Behind.
Bu modu özleyenler var mı arkadaşlar aranızda? Baba vurdu direkt.
Orada biri daha var galiba. Aynen öyle. Bak yine aynı müzik, yine aynı kişi galiba. Bu sefer Galata'dayız. Orada biri var mıydı cidden? Allah Allah.
Marked a location. Marked a location. Excellent work.
Aha uçuşu geldi, haydi bakayım. Bir daha uçtu. Vay arkadaş, harbi yapacak mısın onu? Harbiden helal olsun. Harbiden güzel vuruştu bu. Poco X3 Pro diyor. Kullandığı telefon o galiba arkadaşlar. Onunla vuruyor. Güzel mi ki acaba o telefon? Hiç bakmadım o telefona. Bende de Xiaomi var ama. Babalar karşılıklı uçuyorlar ya. Nerede adam? Aha çatının üstünde bak, gördüm onu. Yüksek ihtimal o da gördü tabi. Tam orada.
And I don't mean it metaphorically or poetically or theoretically or in any other fancy way.
Arkada da mı biri var?
I'm deaf. Straight up.
Vuruldu. Vuramadı bu arada. Arabayla dalanı görmüştüm de arkadaşlar, tekneyle dalanı ilk defa gördüm.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Aha başladı, haydi bakayım.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Helal.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Devam var gibi. Aynen öyle.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Bak o önünde duruyor, engelliyor. O da vuruyor galiba arkadaşlar.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
Gördünüz mü canı?
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Çok mantıklı taktikmiş bu arada.
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision.
Harbiden çok mantıklı taktikmiş.
But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
Bak tam ağacın arkasında. Güzel vuruş ama ben no 1'im diyor. Numara 1'im diyor. Adam vurdum bilmiyorum.
I'm scanning for supplies.
Tamam, taramaya attı. Oo. M416'yı buldu diyecektim de dur bakayım.
Hello, how are you? I am under the water.
अरे अपन है ना।
Tamam, bu reisler halledecek. Bizi izle dedi.
What is the tension नहीं लेने का। अब तू देख अपन क्या करता है। Oh my God, beautiful.
Vay arkadaş, taktiğe bak. Çok iyiymiş ha. Harbi çok iyiymiş. Hiç beklemiyordum.
شوف لحظة لحظة، شوف بسم الله عليك.
Aa, reis yaşıyor ama. Olaya bak. Evet, Victor Reis'in yanına geldiler. Ona gülüyorlar şu anda. Öndeki de gülüyor mu? O da gülecek. O şekil yaptı. Ne olacak peki? Aha, sürümü de attı. Bu Victor'un gözleri beni çok korkutuyor arkadaşlar. Çok değişik göz yapmışlar ya. Geldi. Tamam, yeni araba buldular. Bende yok dedi kaplama. Oy. Vay arkadaş. Harbi çok iyiymiş. Market. Reis dondurma aldı. Bayağı da mutlu oldu. Aa, aynı video. Dedim ki video. Çok iyi ama. Helal. Kask bu arada çok uyumlu olmuş ha mumyayla. Oo, Miramar. En sevdiğim haritalardan bu arada benim Miramar ya. Adam harbi yok etti ha. Helal olsun çocuğa.
Vallahi helal olsun. Baba gördüğünü indiriyor ya. Hiç affetmiyor. Vay arkadaş.
Fox.
Nereden çıkacak? Sağdan çıktı. Bir vuruşluk canı var. Aynen öyle. Olmadı. Olmadı. İşte şimdi oldu. Ben orada birinin olduğuna pek emin olamadım arkadaşlar. Bak orada biri vardı, onu gördüm. Tam arada duruyordu.
Said you so technical. What you write, is that real legend?
Nereden çıkacak bu seferki?
挽回。加点胸骨カラマツ真珠。
Şu yok. Yanlış yerde görmüşüm ben. Tam şu ağacın dibinde var mı diyecektim, diğer ağaçtaymış. Şansa bak ya. Bu vuruşu kaçırma derim. Tamam. Vallahi helal olsun. Şarkıyla uyumlu, güzel olmuş. Nereden? Aha soldan geliyor bak. Ayak sesini duydum ha. Kulaklıktan ayak sesini duydum.
Killing spree! Nice shot! Cover me!
iPhone kaç bu? Bir de niye iPhone tanıtımı yaptı? iPhone 15 Pro Max. Baba gördüğünü indiriyor. Bunlar turnuva maçı galiba arkadaşlar. Aynen öyle. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için arkadaşlar videoyu bir beğeni atarak, kanala abone olarak ve aşağıya yorum yaparak aramıza katılabilirsiniz. Şu taraftan çıkan diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.